YarınınKadınYıldızları Genç Müzisyenler Destek Fonu ve bu yılda başvuruları başladı. Bu fon hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Çok uzun yıllar aynı zamanda festivalin gösteri sponsorlarından biri de olan TSKB, Türkiye Sınai Kalkınma Bankası ile ortaklaşa bir fikir alışverişi yaparken böyle bir hayalimizin olduğunu söyledik. Onlar da bu konuyu şiddetle desteklemek istediklerini söylediler. Onların desteğiyle 2018 yılında YarınınKadınYıldızları Genç Kadın Müzisyenler Eğitim Destek Fonu'nu başlattık. Bu sene de 4. yılı olacak. Geçtiğimiz 3 yıl içerisinde 40 tane genç kadın müzisyen bu fondan destek aldı. Biraz pozitif ayrımcılıkla da bu işi özellikle genç kızlarımıza, genç kadınlarımıza yönelik bir iş olarak tasarladık, bir destek olarak tasarladık. Ve önümüzdeki 3 yılda yine TSKB'nin desteğiyle bu işi devam ettirmeye çalışacağız diyeyim. Müzik.iksv.org adresine bakmalarını rica ediyoruz başvurmak isteyen genç kadınlarımızın. Avrupa'da eğitimini tamamlayan ve orada kimi orkestralarda açılan pozisyonlara yerleşen ve bizim desteklediğimiz genç kadınlarımız var. Onlarla hep bir kontak halindeyiz. Bu bizi tabii ki çok gururlandırıyor. YarınınKadınYıldızları Eğitim Destek Fonumuza aynı zamanda izleyicilerimiz de bir katkıda bulunabiliyorlar. Konser için satışa sunduğumuz konser biletlerinden satın alarak bu fon havuzuna bir destekte bulunabilirler. Dolayısıyla izleyicilerimizin de katkısı mümkün bu genç müzisyenlerimizin eğitimine. Müthiş genç isimler geliyor alttan, yeni jenerasyondan. Onların desteklenmesi lazım. Biz onların her zaman yanındayız.
3 yıl önce YarınınKadınYıldızları Eğitim Destek Fonu'yla attığımız ilk adım şimdiden 40 genç kadın müzisyenimize ulaştı. Yetenekleriyle dünyayı güzelleştiren, ülkemize değer, bizlere gurur olan tüm müzisyenlerimizi ayakta alkışlıyoruz.